Elmasını büke koydum, elmayı büke koydum asını.
Adımız ileride bizim okunsun, çıplak yerlere ağaç dikelim.
Kayserimizin denizi olarak da nitelendirilen altmış beş kilometre uzunluğa sahip Yamula Barajı çevresinde Orman Bölge Müdürlüğümüzün kurulduğu iki bin on bir yılından itibaren Yeşil Kuşak ağaçlandırma çalışmaları kapsamında beş milyon adet fidan dikilmiştir. Sayın Valimizin talimatları doğrultusunda Yamula Barajı çevresinde yeniden bir ağaçlandırma seferberliği başlatılarak ağaçlandırmaya uygun alanlarda on iki milyon adet daha fidanın dikimi bugünden itibaren üç yıl içinde bitirilecektir.
on bir Kasım'da her yıl olduğu gibi tüm Türkiye'de ağaçlandırmaya ayrı bir önem veriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız bir kere bu konuda çok titiz. Özellikle millet bahçelerinin hayata geçirilmesinde büyük emekleri var. Bundan sonra da inşallah Allah önümüzü açık ederek yine her yerde bu gibi etkinliklerin yapılmasını hep diliyoruz.
Hep beraber bugün burada ağaç dikeceğiz. Özellikle ağaç dikmek her medeniyet için önemli. Ama bizim medeniyetimizde, bizim hikayemizde bir başka ve hep beraber, hepimiz birlikte Yamula'yı yemyeşil yapacağız diye sesleniyoruz. Orman Bölge Müdürümüz çok önemli bir şey söyledi Sayın Vekilim. Dedi ki üç yıl içerisinde on iki milyon ağaç dikeceğiz. Kocasinan Belediye'mizle beraber Orman Bölge Müdürümüz burada çok büyük işler yapıyor. Ben Kocasinan Belediye Başkanımızla da huzurlarınızda Yamula için teşekkür etmek istiyorum. Orman Bölge Müdürlüğü ile beraber burada büyük bir mücadele veriyorlar. Kocasinan Belediyesi'ne de bir alkış rica ediyorum.